Kurumlar ancak okullardaki öğrenciler ucuz iş gücü olarak görüyor okullar öğrencileri. Konuyla ilgili Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay, meslek liseleri memleket meselesi değil, patronların ucuz iş gücü meselesidir dedi. Şimdi Kadem Özbay'a döneceğiz. Yayın konuğumuz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Serap Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. E, meslek liseleri gerçekten çok önemli. Türkiye'de çok yaygın. E, öğrencilerin, daha doğrusu aslında biraz da üniversiteyi tercih etmeyen öğrenciler için bir iş kolu öğrenmeleri anlamında çok önemli katkıları olan kurumlar. E, ama siz öyle olmadığını düşünüyorsunuz. Nedenlerini alalım sizden lütfen.
Evet, meslek lisesi memleket meselesi tarifini çok fazla duyuyoruz ama şu an günümüzde bir memleket meselesi değil, aslında sermayeye ucuz iş gücü bulabilmek için bir işçi bürosu haline dönüştüğünü görüyoruz. A K P iktidarının özellikle çözüm üretemediği yerlerde de e, tabiri caizse bir acil durum düğmesi haline dönüştüğünü. Birkaç örnekle bunu somutlaştıralım. Örneğin pandemi sürecinde hatırlayın, herkesin sokağa çıkması yasakken kimler sokağa çıkabildi? İşçiler. Kimler sokağa çıkabildi? Meslek lisesinde çalışan, meslek lisesinde çalışan demek durumunda kalıyorum. Aslında meslek lisesinde okuyan diye dememiz gereken çocuklar dışarı çıkabildi. Ne yaptılar peki bu çocuklar?
Bir iş yeri gibi bahsediyorsunuz, evet.
Aynen öyle. Gerçekten de mantık bu. Maalesef bu Serap Hanım. Yani amaç eğitim mi? Amacın eğitim olmadığı çok net. Amaç oradaki çocuklarımızın emekleri üzerinden aslında birilerinin puan toplama çalışması olduğunu görüyor. O nedenle ben bir Milli Eğitim Bakanlığı olmadığını söylüyorum. Ne milliliği kaldı, ne ortada eğitim kaldı, ne de gerçekten bakan, gören, duyan, anlayan bir anlayış kaldı. Yalnızca millete reklam yapan bir bakanlık haline döndü. Bu reklamı da neyin üzerinden yapıyor? Bizim çocuklarımız üzerinden yapıyor. Bizim öğretmenlerimiz üzerinden yapıyor. Eğitim emekçileri üzerinden yapıyor. Örneklerini verelim. Pandemi sürecinde maskeleri kimler üretti?
Lütfen.
Pandemi sürecinde dez- dezenfektanları kimler üretti? Bu deprem sürecinde bile çadır üretiyor diye kimin reklamı yapıldı?
Çadırları.
Peki Serap Hanım, siz gerçekten şuna inanıyor musunuz? Böyle binlerce maskenin, binlerce çadırın bir meslek lisesinde üretebilecek bir imkan olduğuna inanıyor musunuz? Böyle bir şey de yok aslında. Bu tamamen çocuklarımızın üzerinden ve yine kamu kaynaklarını kullanarak bazı yerlere peşkeş çekilerek aslında bir reklam yapma süreciydi. Ve şunu da görmemiz lazım. Bakın, mesleki eğitim dediğimiz şey bu değil. Bugünkü Sözcü Gazetesi'nde Sultan Hanım'a verdiğimiz görüşte de haberde şunu ifade ediyoruz. Örneğin bir meslek lisesini örneklendirdik orada. Bunlar gıda bölümü. Peki bunların amacı ne buradaki çocukların bu bölüme giderken? Dünya mutfağını öğrenecekler değil mi? Mesela Alman mutfağını, İtalyan mutfağını. Peki mevcut durum o mu? Hayır. Çocuklar soğan patates soyuyor. Neden? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı reklam yapacak. Ne reklam yapacak? Hastaneye yemek gönderen. Kaç kişiye? beş bin kişiye.
Ne mutfağı yeter, ne çocuklar bunu yapabilecek durumda, ne öğretmenler gerçekten eğitim faaliyetini sürdürebilir. O nedenle burada amaç eğitim falan değil, amaç bu ülkede yoksul bırakılmış, mecbur bırakılmış çocuklarımızın emeği üzerinden bir sömürü ve siyasi iktidar propagandası.
Ki mezun olduklarında da e, iş gücüne katılım oranları çok düşük olacak e, bu noktada sizin bahsettiğiniz şekilde eğer e, dünya mutfağı öğrenip bir yerde aşçı olmaktansa gidip sadece patates soyduruluyorsa bu çocuklara e, iş gücüne katılım oranları da çok iyi olmayacak gibi görünüyor.
Tabii. Bakın mesleki eğitimde zaten şunu da konuşmamız lazım. Bakın bugün mesleki eğitim dediğimiz şey on yıl önce, yirmi yıl önce örneğin bir meslek lisesi öğrencinin tornavidayı kullanması aranırken bugün C N C makinesini kullanması aranıyor. Yani çağın gereklerine göre yenilebilir, e, yenilenebilir teknolojileri ve bunları kullanabilen insanlar yetiştirmemiz lazım. Bu da nasıl olur? Bireyin çok yönlü gelişimini desteklerseniz olur. Siz buraları bir işletme gibi görürseniz, yalnızca o günlerde sıkıştığınızda bir acil durum düğmesi gibi görüp oradaki çocuklar üzerinden işte bir e, hastaneye yemek çıkarılacak, depremde çadır üretecek ya da sıra ihtiyacı var, sırayı tamir edecek gibi bir anlayışla yaklaşırsanız ne öğretmen öğretmenlik yapar orada ne de çocuklar gerçekten bir mesleki eğitimden geçmiş olur. Burada bir mesleki eğitim yok. Bir de şuna bakmak lazım. Bu mesleki eğitim dediğimiz meslek liselerine kimlerin çocukları gidiyor? Bu ülkede yoksullaştırılmış insanların çocukları gidiyor. Sosyoekonomik durumu kötü olan ailelerin çocukları gitmek durumunda kalıyor. Serap Hanım, biz hep şunu yaşamışızdır. Bütün yurttaşlarımız kendi çocuklarının eğitimleri için yeri gelmiştir ek işlerde çalışan baba ve anneler görmüşüzdür. Ama bugün yaşadığımız tablo ne biliyor musunuz? Artık baba ve anneler ek işlerde çalışsa bile yetmiyorlar. Mecbur kaldıkları için çocukların da bu sözde mesleki eğitim denilen yerlere göndermek zorunda kalıyorlar. Bir Milli Eğitim Bakanlığı düşünün, propagandası şu olsun. Sadece bir gün okula geleceksiniz diye bir eğitim bakanlığı olabilir mi? Cumhuriyet'in ilk yıllarına bakın, köydeki çocuğu, çıplak ayaklı çocuğu köy enstitülerine alıyor, sanat öğretiyor, spor öğretiyor, dünya klasiklerini okutuyor, beslenmesini sağlıyor, ulaşımını sağlıyor, barınmasını sağlıyor. Bugünkü geldiğimiz durumda, yüz yıl sonra geldiğimiz durumda Milli Eğitim Bakanlığı ne diyor? Sadece bir gün okula geleceksiniz, sonra işletmeye gideceksiniz, sigortanız da yapılacak. Peki maaş diye vaat ettikleri ne Serap Hanım? Maaş diye vaat ettikleri de asgari ücret. Asgari ücret bugün açlık sınırında mı? Yani bu ülkenin yoksul bıraktıkları halkı, evet, aç,
Açlık sınırının da altında. Açlık sınırı on bin liraya çıktı. Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira.
maalesef ki yoksul bıraktıkları halkın çocuklarını açlık ve sefaletle yetinmesini istiyorlar. Eğitim dediğimiz şey bu değil. Eğitim bireyin bütüncül yaklaşmak lazım eğitimde. Toplumsal yaklaşmak lazım. Çok yönlü gelişimi desteklemek lazım. Ve bahsettiğimiz kesim çocuklarımız Serap Hanım.
Eğitim gelecektir. Eğitim bir umuttur. Bu ülkede eğitim dediğimizde aklımıza ne geliyordu? Ailene bakmaksızın, sosyoekonomik durumuna bakmaksızın o okullara gittiğinde, öğretmenlerini dinlediğinde, ders çalıştığında bir gün bu ülkede her şey olabileceğin umudunu taşıyordu bu ülkenin çocukları, gençleri. Bizler de öyleydik. Babamızın çalışma koşulları, ekonomik koşulları ne olursa olsun ailemizin diyorduk ki eğer biz çalışırsak, çabalarsak bir gün bu ülkede çok çok iyi yerlerde olabiliriz. Bugün bu umudu taşıyan kaç tane gencimiz kaldı? Bugün bu ülkenin doktorları yurt dışına gitmek istiyor. Öğretmenleri kendi maaşlarıyla ev kirasını ödeyemiyor ve ne yapıyorlar? Yoksul bıraktıkları, yoksullaştıkları halkın çocuklarına da MESEM'e gidin, sadece bir gün okula gelmeniz yeterli. Size asgari ücretin yarısı kadar ücreti biz devlet eliyle vereceğiz diyorlar.
Aslında okula değil işe gidiyorlar bir nevi.
Kesinlikle bakın burada anayasaya da aykırı bir durum var. Çünkü anayasamızda çok net tarif ediyoruz. Cumhuriyet'in aslında o kadar güzel öğretileri var ki bize okuyup anlasak. Diyor ki Cumhuriyet, bu ülkedeki her bir çocuk bizim çocuğumuz diyor. Ve her bir çocuğun eşit ve nitelikli eğitim hakkı bizim sorumluluğumuz diyor. Bu anayasa, toplumsal sözleşme. Cumhuriyet'in bize bir öğretisi var Serap Hanım, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ten kalan. Ne diyordu? Kimsesizlerin kimsesidir Cumhuriyet diyordu. Şu anda ne görüyoruz? Kimsesiz bırakılmış nice çocuklar, nice gençler. Umutları çalınmış, umutları tüketilmiş nice çocuklar, nice gençler. Emeğiyle çalışan, üreten insanların açlık ve sefalette birleştiği, eğitim hakkının, sağlık hakkının göz ardı edildiği, tamamen siyasilerin yalnızca onlar üzerinden, emekleri üzerinden sömürü yapıp algı oluşturduğu bir süreci yaşıyoruz. Buradaki MESEM dediğimiz mesela eğitim hakkının gaspıdır. Çocuk işçiliktir. Bir önemli detay daha var Serap Hanım. Bu aynı zamanda kamu kaynaklarının sermaye peşkeş çekilmesidir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu MESEM'lerle beraber özellikle bazı şirketler, ki bunların büyük bir çoğunda yandaşlığı da görüyoruz, isimlerini vermeyeyim burada. Orada çalışanlarını MESEM'lere kaydettiriyorlar ve MESEM'lere kaydedince devletin bütçesinden asgari ücretin yarısı kadar ücret de buralara aktarılıyor. Yani düşünün, şu anda aklınıza bir firma gelmiştir muhtemelen.
Yani okullar ticarethane gibi işliyor.
Siyasi. Kesinlikle okullar ticarete, çocuklarımız e, ucuz iş gücü, işçi olarak görülüyor. Öğretmenlerimiz ustabaşı olarak görülüyor. Ortada ne eğitim var ne de bu ülkenin geleceğini düşünen bir anlayış var.
Peki gençlerden ve ailelerden, velilerden gelen tepkiler nasıl?
Ne millilik ne eğitim ne.
Kısaca onu da rica edeyim sizden.
Yani Serap Hanım, kim çocuğunu asgari ücretin yarısı kadar bir ücret alacak diye gerçekten eğitimini görmesinden mahrum olmasını kim ister ki? O nedenle başta şu örneği verdim. Biz bu ülkede velilerimizin büyük fedakarlık yaparak çocuklarını okuttuğuna şahitlik ettik. Baba çalışıyorsa anne evde dikiş dikti, o çocuğun eğitim masraflarına destek oldu. Ama bugünkü tabloda bunlar da yetmiyor. Artık insanlar çocuklarından gelecek Üç kuruşa da muhtaç duruma düşmüşler. İnsanlar evlerini, mutfaklarını soğanı, patatesi alırken sayıyla, taneyle almaya başlamışlar. E, o nedenle bir mecburiyetten bir yönlendirme var. Aslında bu ülkede bir mecbur bırakma politikası yaşıyoruz bu anlamda. E, yalnızca e, evlerine giden üç kuruşla şükür diyorlar ve susuyorlar belki ama aslında bizim geleceğimizi tükettiklerini, umudumuzu tükettiklerini görmemiz lazım.
Yani dönüp dolaşıp iş yine e, ekonomiye dayanıyor. Maalesef biraz da sizin de söylediğiniz gibi aileler mecbur kalıyor meslek lisesine göndermek için. İşte o dört bin liraya, beş bin liraya bile ihtiyaçları var. Çünkü bugün tekrar tekrar söylüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan beni soğana patatese ezdirmezsiniz e, diyor, feda etmezsiniz diyor ama maalesef bugün o beğenmediğimiz soğanın kilosu otuz lira olmuş durumda. E, teşekkür ediyoruz efendim yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi